Çiçekler.
Merhaba arkadaşlar.
Yaştı.
Yiğit Ali ile bugün pasta yapacağız.
Önce
Önce malzemeleri sayalım, ne dersin?
Ama önce koymamız gerekiyor.
Ama önce malzemeleri saymamız gerekiyor.
Ama önce sarmamız gerekiyor.
Evet, saymamız gerekiyor. A- Arkadaşlar pasta kekimiz var.
Değil.
Gördüğünüz gibi.
Ona katıyorsun.
Pasta kremamız var, vanilyalı. Pastamızı kaplamak için çikolatalı puding kullanacağız biz bugün.
O.
Üzerini süslemek için muz ve mandalina kullanacağız.
Bu. Çiçekler.
<laughs> Evet, pastamızın arasına koymak için damla çikolata kullanacağız ve biraz da Hindistan cevizi katacağız kremanın içine.
Bu da bu.
Başlayalım mı Yiğit Ali, ne dersin?
Bastırayım.
Hadi başlayalım.
Dedim.
Pasta kekimizi koymadan önce tabanı için biraz puding koyacağız.
Tamam.
Yaklaştırayım sana, birlikte koyalım Yiğit Ali. Evet anneciğim, bu şekilde koyalım altına. Şimdi sıra pasta kekimizi koymada.
Böyle mi?
Evet, şimdi sıra pasta kekimizde koyalım.
Hı hı.
Şimdi anneciğim ne yapıyoruz?
Hmm.
Kekimizi ıslatacağız sütle. Arkadaşlar şimdi kekimizi ıslatacağız.
Ne? Ne? Ne?
Evet, güzelce etrafını ıslatıyoruz. Kekimiz kuru kalmasın. Yiğit Ali çok güzel meyveli bir kek yapacak çocuklar. Kekin her yerini ıslatmayı başaracak. Ben yardımcı olayım bir taraftan. Evet, şimdi sıra pastanın kremasında.
Bu.
Pasta kremamız burada anneciğim.
Bunu yapıyor mu?
Evet, şimdi pastanın kremasını koy bakalım arasına. Al, kaşıkla koyalım anneciğim.
Hı hı. Oy.
Koy bakalım.
Ay.
Oy. Koy, biraz daha koy anneciğim.
Tamam. Oy.
Kremamızı pasta kekinin üzerine güzelce yayıyoruz çocuklar. Siz de evde kendiniz yapabilirsiniz. Çok kolay bir pasta.
Gördüğünüz gibi Yiğit Ali de çok becerikli. Kremayı çok güzel şekilde dağıtıyor pasta kekinin üzerine.
Böyle.
Evet anneciğim öyle.
Oldu.
Oldu mu? Biraz daha ben yardımcı olayım o zaman sana, bir saniye.
Oldu.
<laughs> Biraz daha her yerine yayalım ki anneciğim pastamızın her yeri güzel olsun. Çok lezzetli bir pasta olacak çocuklar.
Şimdi ben kasta gitmek zamanı. Pakette geçeceğiz.
Evet anneciğim, ben de bıçak yardımıyla dümdüz yapalım kremayı.
Ben de ne istiyorum?
Sen de mi kullanmak istiyorsun bıçağı?
Evet.
Tamam, bir saniye. Al bakalım.
Evet.
Hadi bakalım, sen de düzle bakalım.
İstiyorum. Şimdi geçiyor.
Şimdi ne yapıyoruz?
Geçiyor.
Kesme zamanı değil henüz. Pastamız dolapta iki saat dinlendikten sonra keseceğiz anneciğim.
Tanıtım sonra.
Evet, belki de mum üflersin üzerine.
Bak.
Şimdi sırada
Ne?
damla çikolata var.
Evet, oldu.
Süslemesini yapalım hadi. İç harcının içine elinle koy anneciğim, o şekilde çok dökülür, olmaz. Evet. Anneciğim ne yaptın? <laughs> Çocuklar siz böyle yapmayın sakın. Damla çikolatayı her yerine dağıtmamız gerekiyordu pastamızın.
<laughs>
Bu bol çikolatalı yerini Yiğit Ali yiyecek çocuklar. Ay, <laughs> inanmıyorum, pasta ne oldu? Biraz da Hindistan cevizi koyalım, ne dersin?
Evet, onu ben.
Bunu da ben koyayım bence, ne dersin?
Aman aman.
Al bakalım, kaşıkla koyalım. Serpiştirelim anneciğim, az az. <laughs> Sıra bende anneciğim, şimdi ben yapayım.
Ah, hadi.
Gördüğünüz gibi çocuklar, bol çikolatalı, bol Hindistan cevizli bir pasta olacak galiba bu. Yiğit Ali çok güzel doldurdu içine hepsine. <laughs> Ellerine ne oldu? <laughs> Ya ne oldu ellerine bakayım? <laughs> Ellerinde mi çikolata oldu yoksa? Bakayım, göster. Hindistan cevizi olmuş çocuklar. Biraz daha Hindistan cevizi dökelim.
Ben.
Evet, şimdi sırada
Ben. Ah, elimi demiştim.
elini mi temizleyelim?
Evet.
Hemen temizliyoruz anneciğim. Ellerimizi temizledik çocuklar. Şimdi sırada pasta kekimizin üst tarafı var.
Evet.
Kapatıyoruz.
Evet.
Şimdi kekimizi tekrardan ıslatacağız.
Evet.
Süt yardımıyla. Kaşığını kullanabilirsin anneciğim.
Bu da mı?
Evet.
Ama güzel. <laughs>
Keki ıslatıyor çocuklar.
Yiğit Ali sen benim kaşığımı aldın ama.
Öyle yapmadım.
Sen kendi kaşığına yapar mısın lütfen?
Ben, ben her şeyi yapayım, ben sana sana vereyim.
Tamam, al al kullan hadi, tamam benim kaşığımla yap sen. Keki çok güzel ıslatıyor Yiğit Ali. Her tarafını ıslat anneciğim kekin.
E, tamam, her tarafını diyorsun.
Evet bak buralarda var. Buralarda var. Bu kısımları da ıslat.
Ben ama.
Evet anneciğim.
Hepsini
Kekimizi ıslattık çocuklar. Sırada şimdi tekrardan krema koyacağız.
Hı?
Yiğit Ali kremayı koyar mısın?
O, o,
Çok mu sert oldu yine? Ben sana yardımcı olayım. Pastamızın kremasını güzelce yaydıktan sonra...
ben, ben, ben.
Sen mi yapmak istiyorsun anneciğim?
Evet.
Peki al bakalım.
Evet.
Kremayı sen güzelce her tarafa eşit şekilde yerleştir.
Değişiyor, böyle yapıyorum.
Evet anneciğim.
Ben değişiyorum, böyle yapıyorum.
Evet böyle böyle böyle.
Şimdi
Kremasını her yere eşit bir şekilde yerleştirdik çocuklar.
Aa.
Şimdi sırada...
<laughs>
Ne oldu parmağına? Yiğit Ali'nin parmağı krema oldu çocuklar. Şimdi sırada ne var? Pastamızı pudingle kaplayacağız çocuklar. Yiğit Ali, kaplama işini yapar mısın? Yoksa ben mi yapayım?
Ben.
Sen mi yapacaksın?
Ben. Ben.
Hadi bakalım. Senin kaşığın kasenin içinde anneciğim. Elini silelim mi? Getir bakalım elini. Silelim. Ha, sil bakalım elini. Yiğit Ali çok titiz çocuklar. Eline bir şey sürüldü mü hemen silmesi gerekiyor. Yoksa yaptığı işe devam edemez.
Şimdi diyorum.
Evet şimdi pudingi koyalım bakalım kremanın üzerine.
On bu.
Evet anneciğim o senin kaşığındı. Biraz daha koy anneciğim. Ondan sonra yayalım etrafına pastanın. Biraz daha koy pastanın üzerine puding. Ha, parmak da oldu, inanmıyorum.
Evet. Böyle mi?
Evet anneciğim. Çocuklar Yiğit Ali'nin babası çok heveslendi. Ben de pastaya yardım etmek istiyorum dedi. Ve koştu geldi. Şimdi Yiğit Ali babasıyla birlikte pastayı kaplayacak.
Şimdi şişe.
Söyle. <laughs>
Pastamızın her yerini çikolatalı pudingle kapladık çocuklar. Şimdi sırada pastamızı süsleme zamanı. Yiğit Ali pastamızı süsleyecek meyvelerle.
Ben şunu alayım mı?
Babası meyveleri Yiğit Ali'ye verir misin? Pastamızı süslesin.
Hı.
Hadi bakalım nasıl bir süsleme yapacaksınız birlikte.
Hı.
Sen de mi Yağmur Ali süsleme yapmak istiyorsun?
Onda.
Sen de birazcık büyü. Sen de abinle birlikte pasta yapabilirsin.
Aa.
Abin gibi ellerini çikolata yapabilirsin.
Ben demiştim. Evet, evet. Evet.
Hadi süsle bakalım.
İstiyorum. Ah. Ne mi dersin?
Yine mi ellerin çikolata oldu yavrum?
Ee.
Gel bakalım. Arkadaşlar Yiğit Ali şimdi pastasını süslüyor meyvelerle. Bakalım pastamız nasıl olacak? Yine elleri çikolata oldu Yiğit Ali'nin çocuklar. <laughs>
Vay. Ben süslüyorum.
Evet, Yiğit Ali pastayı süslüyor çocuklar. Ne koyuyorsun anneciğim pastanın üzerine?
Onlara.
Onların adı ne?
Bu.
Muz. Diğerinin adı ne? Bakalım pastamızın tadı nasıl olacak çocuklar? Yiğit Ali'nin yaptığı ilk pasta çocuklar bu.
Düşüyor, düşüyor.
Ne oldu anneciğim? Ah, muz düşüyor. Ve düştü. <laughs> Pastanın üstünden muz kaydı ve gitti çocuklar.
Ne yapacağız şimdi?
Olsun anneciğim, onu da oradan yersin. Biraz da Hindistan ceviziyle süsleme yapalım. Ama bu süslemeyi ben yapacağım Yiğit Ali.
Ben. Ben istiyorum ben.
Al bakalım, hadi birlikte yapalım anneciğim, ne dersin?
Ben, ben kendim yapmak.
<laughs>
Mesela.
Birazcık daha mı? Al bakalım. Şimdi Hindistan... Arkadaşlar pastamızı biz bitirdik. Şimdi dolaba kaldıracağız dinlenmesi için.
Evet.
Sonra da Yiğit Ali afiyetle yiyip tadına bakacak.
Ama onu. Ben onu istiyorum.
Ne istiyorsun anneciğim?
Onu da.
Bunu mu istiyorsun? Ama pastayı dolaba kaldıracağız. Dolapta dinlenecek. Servis ederken onu kullanacağız.
Gözünü bir bir şey değil.
Anneciğim o şekilde yapmayacağız ama.
Ama gitmek istiyorum.
Arkadaşlar bir an önce ben pastamı kaldırıyorum dolaba, yoksa Yiğit Ali yaptığı gibi bozacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Masamı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.